Özür dilerim.
Dursana biraz. Kim o?
Benim Ferruh. Meryem! Meryem aç kapıyı. Sana söyleyeceklerim var. Meryem! Aç dedim Meryem.
Ben canınızın istediği zaman arayacağınız metreslerden değilim. Haberiniz olsun. İyi geceler.
Bana sorun yaratma. Sonra bozuşuruz. Anladın mı?
Boşa kürek çekmekte yarar yok Ferruh Bey. Siz de biliyorsunuz ki bu ilişki bitti.
Benden iyisini mi buldun?
Daha değil. Ama günün birinde bulacak olursam bu karısının ve kayınpederinin eline bakmayan kişilikli biri olacak. Ah! Neyi saklamak istiyorsun? Zavallılığını mı? Ah! Bunu karına yapamazsın. Bunun için buradasın sen. Yatakta ve ayakta karına yapamadığın şeyler için.
Şimdi...
Defol git buradan! Hemen şimdi! Defol!
Bir yol görünüyor sana. Bir erkekle beraber çıkıyorsun. Ne yazıyor?
Beyefendi dün gece yaptıkları için özür diliyor. Benim durumumu biliyorsun Meryem. Şirket şu anda büyük bir atılım içinde. Kayınpederimle ilişkimi bozmak doğrusu işime gelmiyor. Biz bir aileden çok bir şirketiz. Seni sevdiğimi biliyorsun. Artık beni ve aşkımı sınamaktan vazgeç. Dün gece her şeye rağmen çok güzeldi.
Tabii sadece senin Ferruh. Boş ver. O Numan Bey alçağa kadar olmasın. Sıkıldıysan sepetleyiver gitsin.
Beğendiğim B M W apartmanın garajında duruyor. Bu herif sahiden tutkun sana kız. Artık faldaki yolculuğa bu arabayla çıkarsın.
Sahi bitirsene şu falı. Ne gördün sabah tabla?
Genç, çok güzel bir çocuk giriyor hayatına. Mutsuz olmandan korkuyorum.
Alo. Tirajı Hanım'ı rica ediyorum. Meryem.
Şu genç sevgilileriyle ünlü Tiraj Hanım değil mi?
E, şekerim rahatsız ettim. Bir parti vermeyi düşünüyorum da seninki çok güzeldi. Servisi kime vermiştin? <laughs> Vallahi benim bir suçum yok. Ferruh'un şaşkınlığı. Kendi düşünsün. Olur uğrarım. Bye.
Sana bir şeyler oluyor ama. Gündüz vakti bu mahzene niye geldik Allah aşkına?
Yemek yemeye.
Görmeyeli huy değiştirmişsin sen.
Buyurun, hoş geldiniz.
Birini mi gördün?
Yo.
Ne emredersiniz? Et, balık?
Ee, sizin şarabınız ünlü galiba.
Evet efendim. Eski bir şarap arzu eder misiniz?
Et yeriz değil mi?
Size spesyal bonfilemizi tavsiye edebilirim. Ayrıca Karski, şaşlık, Kievski, filemiyonn mantarlı ve böf stroganoff. Antre için nasıl bir şeyler arzu ederdiniz efendim?
Ee, siz bonfileleri söyleyin şimdilik. Salata da tabii. Arkadaşım kendine gelince üst tarafını söyleriz.
Affedersin dalmışım.
Şarap söyledim, salata da. Et yeriz değil mi?
Fark etmez.